Şimdi de sıra en iyi Twitch influencer'ı kategorisinde. Hep aynı şeyi söylüyormuşum gibi geliyor ama gerçekten bu sene Inflow ödülleri tam hak eden isimlere gitti. Elraen Tuğkan Gönültaş. Tuğkan hoş geldin. Elraen mi diyeyim, Tuğkan mı diyeyim?
Hoş bulduk. Tuğkan olur, hiç fark etmez.
Tuğkan olur değil mi? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen seni bir tebrik ediyorum öncesinde.
Sağ olun.
Gerçekten e, çok hak ettiğin bir ödül oldu. Nasıl başladı bütün bu serüven? Önce onu bir dinleyelim senden. Eminim çok alışmışsındır bunu anlatmaya.
Yani dört sene oldu. Dört senedir, hatta beşe giriyoruz artık.
Hı hı. Dört senede büyük bir başarı o zaman.
Fena değil, evet.
Hı hı.
Yani çabuk yükselenlerden oldum.
Hı hı.
Sağ olsunlar, desteklediler. Bu, bu yerlere kadar, şu ana kadar gelmiş bulunduk.
Hı hı.
dört beş senedir de bu iş içerisindeyim. Gidiyor vallahi, bakalım nereye kadar gidecek.
Peki ilk ödülün mü? Daha önce böyle ödüllerin oldu mu?
Aldım. Yani iki bin on sekiz, iki bin on dokuzdan beri alıyorum gibi, nazar değmesin diye.
Hı hı. Şahane. Peki bu kadar sevilmeni neye bağlıyorsun?
Yani bunu tabii kanaatini ben getiremem. Ben diyemem belki ama e, genelde hep bir samimiyet var.
Hı hı. Onlar ne diyorlar sana? Hı hı.
Bence en önemli şey. Yani şu an evet, sosyal medyadaki o samimi duyguları artık yitirmeye başladığımız bu dönemlerde en azından belki de oradan bir şeyler yakalıyorlar.
Gerçek olan seviliyor değil mi? Hı hı. E, yakın görüyorlar.
Ben öyle duyuyorum.
Peki Twitch benim de mesela çok aşina olduğum bir platform değil. Çok bir bilgim yok. Nasıl bir platform? Nasıl e, anlatırsın Twitch'i?
Ya Twitch aslında e, yani birçok yayın platformu var ama Twitch özelinde konuşacaksak biraz daha köklü, e, biraz daha fazla kitleye sahip olan e, ve sadık tabii.
Ve çok sadık bir kitlesi var değil mi?
Yani Twitch izleyicisi farklıdır, Twitch yayıncıları da farklıdır diye adlandırılır hep. Diğer platformlar da sanki hep orayı yakalamaya çalışıyormuş gibi olur ama e, biz de o şanslı yayıncılardanız. Yani orada bir şeyler yapabilmiş ve de e, belirli kitleye erişebilmiş insanlardan biriyim ben de.
Harika. Benden Twitch influencer olur mu?
Olur, niye olmasın?
Olur mu? Tamam. Bu konuya ayrıca görüşeceğiz.
Tabii ki de. <laughs> Görüşelim.
Tebrik ediyorum. Ödülünü takdim ediyorum.
Çok sağ olun.
Gerçekten muhteşem.
Teşekkürler. Süpermiş.
Şöyle bir görelim mi yukarıda?
Şöyle o zaman. Nereye? Böyle her yere gösteriyorlar.
Hayır.
<laughs> Ne yapıyoruz şimdi?
<laughs> Tebrik ederim. Buraya.
Buraya mı? Gösterdim. Çok teşekkür ederim bu arada.
Tebrikler.
Sağ olun. Öncelikle Inflow ödüllerinin beni aday gösterip halka sunduğum, sunmasından dolayı teşekkürlerimi iletirim. Ayrıca da e, bu ödülü bütün izleyicilerim adına alıyorum. Çünkü onların oylarıyla bu alınıyor. Bunu söylemek istedim. Teşekkür ederim.